Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden isim olanların sonuna i, fiil olanların sonuna f yazınız. Bakalım. Gece geç saatlere kadar çalışmışlar. Bakın çalışmak kelimesini vermiş burada. Çalışmışlar şeklinde. Mak mek eki gelebildiği için iş, hareket, oluş, eylem bildirdiği için fiildir. F yazdım. Başarı cesaretin çocuğudur derler diyor. Bakın burada başarımak, başarımek olamıyor. Dolayısıyla bu nedir? İsimdir arkadaşlar. Annemin yeni elbisesini çok beğendim. Elbise bir varlığın adıdır. Bir varlığı karşılar. Dolayısıyla isimdir. Elbisemek, elbisemak olmaz. Düğününde takılan altınlarla araba almışlar. Düğünde takılan altınlarla araba almışlar diyor. Almışlar, almak fiilidir. Dolayısıyla F diyeceğiz. Bakın makmek getirebildim. D. Kitaplığımdaki tüm kitaplarımı düzenleyeceğim. Bakın düzenlemek fiili. Dolayısıyla makmek getirebildim. Fiildir. F diyeceğim. Öğretmenimi dinlerken çok keyif alırım dedi. Öğretmenmak, öğretmenmek oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bu bir isimdir. Bir varlığın adıdır. İyi dedim. Yolun karşısına geçerken dikkatli olmalısın. Buradaki yol üzerine bastığımız zemin anlamındadır. Dolayısıyla mesela tavuğun tüylerini yolmakla karıştırmayalım. İsimdir. Bu izlediğim en güzel filmlerden biridir. Film sözcüğü isimdir. Filmmek, filmmak olmaz. Yumuşak G'ye geldim. Sanatçının son romanı bu sene yayımlanacakmış. Yayımlanmak, yayımlanmak nedir arkadaşlar? Fiildir. Makmek getirebildim. Dolayısıyla F yazdım. H'ye geçtim. Takvim yaprakları bir bir eksiliyor. Eksiliyorun altı çizilmiş. Eksilmek nedir? Fiildir. Makmek getirebildim. Buraya F dedim. Gökyüzü koyu gri bulutlarla kaplıydı diyor. Gökyüzü mek, gökyüzü mak oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bir varlığın adıdır. Yani isimdir. İ dedim. Odaya sessizce girip ışığı yaktı. Işık mak, ışık mek olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bir varlığın adıdır. Yani isimdir. Kuru soğuk bugün iyice hissediliyordu. Hissedilmek olur mu? Evet olur. Dolayısıyla hissedilmek nedir? Bir fiildir arkadaşlar. İş, oluş, hareket, durum bildirir. Evlerin bacalarından dumanlar çıkıyor. Dumanmak, dumanmek olur mu? Olmaz. Dolayısıyla bir varlığın adıdır. Yani isimdir. Pastanenin önünde kardeşimi bekledim. Pastanemek, pastanemak olur mu? Olmaz. Bu da isimdir. Bir yer adıdır. Yani bir mekanın adı. Kiraz Festivali yarın başlayacak. Bakın başlayacak altı çizilmiş. Başlamak oluyor mu? Evet, o zaman bu bir fiildir.
Müzenin kapısından büyük bir merakla girdim. Müze sözcüğü isimdir arkadaşlar. Müzemek, müzemak olmaz. Dolayısıyla iyi dedim. Oyunun en can alıcı bölümü ilk perdeydi. Perde sözcüğünün altı çizilmiş. Perdemek, perdemak olmaz. Dolayısıyla bu da bir varlığın adıdır. Yani isimdir. Bu şekilde etkinliğimizi tamamladık. Bu metindeki altı çizili sözcüklerden isim olanları yazınız dedi. Bakalım, ben uzaktan büyülü bütünlüğü izlemeyi severim. Bütünlüğü sözcüğü, bütünlüğümek, bütünlüğümak olmaz. Dolayısıyla isimdir. Şöyle iyi yazdım üstüne. Bütünlüğü diyelim. Bütünlüğü yazdık. Virgül. İçine girdiğimde ise o bütünün ancak parçalarıyla muhatap olabildiğimden her bir şeyin büyüsü kaçmaya başlar. Şimdi büyü sözcüğü burada büyümek, yaş almak anlamında değil, sihir anlamında büyü kullanılmış. Dolayısıyla isimdir. Bir eylemin adıdır. E, isim yazmayacağız, büyüsü yazacaktık. Büyüsü virgül. Kaçmaya başlar. Başlamak nedir arkadaşlar? Makmek gelebildiği için fiildir. Buraya F dedim. Ve böylece ben de kaybettiğim büyünün etrafında kaybolmaya, küçülmeye başlarım. Tam da bu nedenle İstanbul'da, İstanbul isimdir. O zaman buraya İstanbul'da diyelim. İstanbul'da. Buraya i dedim. En sevdiğim şey bir semtin, semt sözcüğü isimdir. Semtmek, semtmak olmaz. O zaman buraya semtin diyelim. Semtin veya tarihi bir yapının içi değil. Yapı sözcüğü yapımak, yapımek olmaz. Dolayısıyla bu da isimdir. Yapının diyelim. Yapının. Devam edelim. Yapının içi değil. Ben Anadolu yakasından yakası mak, yakası mek olmaz. Dolayısıyla bu da isimdir arkadaşlar. Yapı da isimdi. Yakasından yazalım. Yakasından dedim. Vapura binip karşımda kalan Sultanahmet'e, Ayasofya'ya, Topkapı Sarayı'na veya Galata Kulesi'ne bakmayı severim. Şimdi severim sözcüğünün hangi fiili ifade ettiğini söyleyebiliriz. Sevmek fiilini makmek getirebildim zaten. Dolayısıyla buna B dedim. Altı çizili sözcüklerden isim olanları bir daha tekrarlayalım. Bütünlüğü, büyüsü, İstanbul'da semtin, yapının ve yakasından sözcükleri isim olarak kullanılmıştır.
Aşağıdaki sözcüklerin isim mi fiil mi olduklarını karşılarına yazınız. Bakalım. A uzanıyor demiş. Uzanmak. Bakın mak, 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 mek getirebildiğim fiildir. Ben F yapayım. Siz fiil diye yazın etkinliğin içerisine. B'ye baktım, sandalye diyor. Sandalye mek, sandalye mak olmaz. Bir varlığın adıdır bu. Dolayısıyla isimdir. Kütüphane, kütüphane mak, kütüphane mek olmaz. Dolayısıyla bu yine bir varlığın adıdır. İsimdir. İyi dedim. Serpilmiş, serpilmek olur mu? Olur. Dolayısıyla bu nedir? Bir fiildir. İş, oluş, hareket bildirir. Buraya F dedim. Salıncak, salıncakmak, salıncakmek olmaz. Dolayısıyla bir oyuncağın, yani bir park oyuncağının ismidir aslında salıncak. Dolayısıyla buraya i diyelim. Uyandı demiş E'de. Uyanmak olur mu? Olur. Makmek alabildiyse bu bir fiildir. F'de düzen diyor. Düzenmek, düzenmak olmaz. Dolayısıyla bu bir isimdir. İyi yazdım. G'de dosya diyor. Dosyamak, dosyamek olur mu? Olmaz. Yine bu bir isimdir. Yumuşak G'de tasarlandı diyor. Tasarlanmak oluyor mu? Evet. Dolayısıyla bu bir fiildir. E'ye geldim. Kedi diyor. Kedimek, kedimak olur mu? Olmaz. O zaman bu bir isimdir. I'ya geldim. Çocuk, çocukmak, çocukmek olur mu? Olmaz. O zaman bu bir isimdir. Evimizde sözcüğüne bakalım. Evmek, evmak olmaz. Evimizdemek, evimizdemak olmaz. Dolayısıyla bu yine bir varlığın adıdır, isimdir. İ dedim. J'ye bakıyorum. Terlikler diyor. Terlikmek, terlikmak olur mu? Olmaz. Yine bir varlığın adıdır, isimdir. K'de tükendi diyor. Tükenmek oluyor mu? Evet, oluyor. Dolayısıyla bu bir fiildir. Makmek alırsa fiil demiştik. Yani alabilirse daha doğrusu. Gelecekti ifadesine baktım. Gelecek kökü nedir? Gelmek fiilidir. Adı üstünde gelmek dedim. Dolayısıyla bu bir nedir? Fiildir arkadaşlar. Bu şekilde sözcüklerin isim mi yoksa fiil mi olduklarını karşılarına yazmış olduk. Aşağıdaki sözcüklerden isim olanları isimler kutusuna, fiil olanları fiiller kutusuna yazınız. Hemen bakalım. İsimler kutusu burada, fiiller kutusu burada. Geliyordu sözcüğü, gelmek fiili ek alarak oluşmuş. Dolayısıyla fiildir. Geliyorduya fiiller kutusuna yazalım. Geliyordu.
Devam. Eskici sözcüğü eskicimek, eskicimak olmaz. Dolayısıyla bir varlığın adıdır. Eskici isimler kutusuna isimdir. Eskiciyi isimler kutusuna yazdım. Maçtan ifadesi maçmek, maçmak olmaz. Dolayısıyla nedir bu? İsimdir. İsimler kutusuna maçtan dedim. Deniz sözcüğü denizmek, denizmak olmaz. Dolayısıyla bu da bir isimdir. İsimler kutusuna. Oynuyoruz sözcüğü oynamaktan gelir. Oynamak bir fiildir. Makmek alabilir. Dolayısıyla oynuyoruz fiiller kutusuna gitti. Ayakkabının sözcüğü ayakkabı mak, ayakkabı mek olmaz. Ayakkabı bir varlığın adıdır. Yani isimdir. İsimler kutusuna hemen yazalım. Ayakkabının dedim. Yenildik sözcüğü yenilmek fiilidir aslı arkadaşlar. Makmek alabildiği için fiildir. Yenildik. Yenildik. Yazdım fiiller kutusuna. Sevindiler sözcüğüne baktım. Sevinmek fiilinden gelir. Dolayısıyla mekmak alıyor. O zaman fiiller kutusuna sevindiler dedim. Geminin sözcüğü gemimak, gemimek olmaz. Dolayısıyla nedir bu? İsimdir. İsimler kutusuna geminin dedim. Geldim sonuncuya. Koşarız diyor. Koşmak fiilinden gelir. Makmek alabildiği için fiildir. Fiiller kutusuna koşarız yazdım. Şöyle bir tekrar edeyim isimler kutusunu. Eskici, maçtan, deniz, ayakkabının, geminin. Fiiller kutusunu tekrar edeyim. Geliyordu, oynuyoruz, yenildik, sevindiler ve koşarız sözcükleri arkadaşlar. Bu şekilde verilen kelimeleri isimler kutusuna ve fiiller kutusuna paylaştırdık. İsim ve fiil olma durumlarına göre.